Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum şimdi.
Ne şey? Neredeyiz?
Şine'nin evindeyiz.
Evet. Orada da su var.
Evet. Bak şurada var.
İşte misafirimiz geldi. Merhaba misafir. Gel bak buraya otur misafir gel.
Merhaba. Misafir.
Deniz.
Abi daha misafir geldi.
Gel. Gel bak buraya otur bak. Bak burası boş.
Aa, ben buraya gideyim. Pazara gideyim. La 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 la.
Gel biz Alman'la Gargamel'in yanına gidelim.
Tamam. Evet.
İşte orada.
Anne.
Hadi gel gidelim.
Bu şirinlerin evi.
Baba ben de burada.
Allah. Ama çok buraya girme. Allah.
Aa, bize saldırıyor. Kediyi sev. Ama kedi de aa elimi ısırdı.
Baba şimdi
Ela. Gel. Aşçı Şirin merhaba.
Bu kim?
Aşçı Şirin.
Aşçı.
Şimdi kimin yanına gidelim?
Diğerlerine bakalım. O ne?
Şirin.
Şine. Şine. Şine ben gideceğim. Şine.